Şu Minecraft haberlerini açayım da neler varmış bir bakayım.
Minecraft haberlerine hoş geldiniz sayın seyirciler. Son günlerde yaşanan hırsızlık vakaları çok fazla arttı. Minecraft halkı artık bu durumdan bezmiş durumdalar.
Aa, vay be, yine hırsızlık çoğalmış.
Evet sayın seyirciler, eğer bu adamı görürseniz çok ama çok dikkat edin. Çünkü bu bir hırsız.
<laughs> Aa, ne kadar güzel ev lan. Oo, ben bunu güzel soyarım ha. Dur bakayım. Çık, çık. Aa, kapı kilitli. Nasıl gireceğim? He, ben hırsızım. <laughs> Bende maymuncuk var. <laughs> Bu ev boş lan. Ana, taşınmışlar bu evden. Yanlış eve girmişim ya. <laughs> Çok komik adam. <laughs> Boş evi bile soymaya çalışıyor.
Ya ben bu hırsızı bir yerden hatırlıyorum ya. Bu hırsız beni iyi tanır. Bana büyük ihtimalle bulaşmaz. Daha önceden defalarca ona gününü göstermiştim. Evet, bana asla bulaşmaz.
<laughs> Özellikle sana bulaşacağım oğlum. Daha önceden senin evini asla soyamamıştım. Ama bu sefer soyacağım. <laughs>
Çok uykum geldi ya. Çok yoruldum bugün. Of, yarın da bir sürü işim gücüm var. Azıcık kestirsem hiç fena olmayacak. Acaba o hırsız ne yapıyor şu anda? Ya tekrardan bana musallat olursa, ya evime gelirse? Ama korkuttum zamanında ya. Bana tekrardan bulaşamaz ki. Gücü yetmez. Ben ondan çok zekiyim ve çok akıllıyım. Benim hiçbir şeyimi çalamaz. Neyse, şu tedirginliği bırakayım da biraz uyuyayım.
Seni çok özlemişim adamım. <laughs> Ha, kapı. Dur bakayım. Bir yere tuzak falan koymuş olmasın. Bu kapı nasıl açılıyor? Kapıyı kilitlemişler. Kapı kilitli. <laughs> Ya ben hırsızım ya. Bir dakika, maymuncuk vardı. Hep şu maymuncuğu unutuyorum. Neden maymuncuk demişler acaba? Gerçek maymunla ne alakası var? Bakayım. Evde çalınacak neler var? Oo, televizyona bak, 4K. Bu iyi para eder. Oo, kumanda. 4K televizyonun kumandası. Bu da iyi para eder. Bakayım. Oo, fırın. Bunda yemek pişirilir. Bu da iyi para eder. Dolaplar falan çok güzel ha. Of be. Bakayım. Oo, oyun bilgisayarı toplamış bir de. Sabaha kadar ben bununla oynarım ha. Nasıl açılıyor bu? Lan şifre mi koydun? Şifre koymuş ya. Pis adam. Bunu da çalacağım zannetmiş ya. Steam hesabını çalacağım zannetti galiba. Aha, kapı. Bu kapı çok iyi. Bu kapıyı çalabilirim. Tık tık tık. İçeride kimse var mı? <laughs> Kapıyı çaldım, gördünüz mü? Bakayım. Oh.
Bakayım neler var. Aa, çöpte çalınacak bir şey var mı? Ay çöp çok kötü kokuyor ya. Of, aynada ne kadar yakışıklıyım. <laughs> Çok yakışıklıymışım ha. Bakayım tuvalette ne var? Ah, kakasını bırakmış. Kakası para eder mi? Etmez. Yok hayır. Etmez. Kesinlikle etmez. Bu kapıyı bir daha çalacağım. Tık tık tık. <laughs> Aa, galiba bir tek yukarısı kaldı. Dur bakalım. Aha! Aha burada uyuyor. <laughs> Aa, beni hatırladın mı? Beni hatırladın mı? <laughs> Çok komik adam ya. Seni hiçbir zaman soyamamıştım. Hiçbir zaman sana karşı hırsızlık yapamamıştım ama bugün değişecek her şey. <laughs> Allah'ım çok heyecanlıyım ya. Tamam tamam neyse dur bir dakika sakin olayım. Bakalım sandıklar dolu mu? Sandıklar doluysa yaşadık. Oh, uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni. Uyu uyu. Bebek, bebek. Bebek, gül bebek. Uyu bebek, uyu bebek, uyu uyu. Ha, güzel uyuyor. Şuna bakayım. <gasps> Allah'ım. Bir de bakayım. İçinde altınlar. Elmaslar. Allah'ım. İçinde tahta var. Çok değerli değil ama <laughs> idare eder. Tamam şunları alalım. Bunları da alalım. Uyusun da büyüsün ninni. Tapış tapış yürüsün ninni. Annesi ona ninniler söylesin. Ha, uyanıyor lan. Bir dakika kaçayım. <laughs> Uyanıyor uyanıyor çünkü. <laughs> Enayinin hep altınlarını çaldım. <laughs> Elmaslarını da çaldım. Tahtaları bile aldım be. Hiçbir şey bırakmadım. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Ben şu beğendiğim televizyonu çalmayı unutmuşum. <laughs> Ha, kumandayı da alayım. Önemli bunlar. Aa, oyun bilgisayarı. Onu da aldım. Tamam ya. Yeter bu kadar. Gerisi ona kalsın. <laughs> Bir daha gidiyorum.
Bir sesler mi duydum? Aa, bu da ne ya? Ay, burada garip bir şey kokuyor. Pis pis. Çorap gibi bir şey kokuyor. Iy. Ih. Bir dakika ya. Ben dolap sesi mi duymuştum? Şu dolapları bir açıp kontrol edeyim. Allah Allah. Diğer dolaba sandığa mı koydum ya ben ürünleri? Burası bomboş. Burası da bomboş. Ne yapacağım şimdi? O hırsız galiba benim evime girmiş. Hırsız benim evime girseydi değerli her şeyi çalar. Zaten çalmış ki. Hemen alt kata inmeliyim. Televizyonum gitti mi acaba? Yeni almıştım. Hala taksitini ödüyorum. Hayır ya, hayır ya. Daha taksiti bitmedi bu oyun bilgisayarının. Hayır ya, olamaz. Ha, Televizyonum gitmiş. YouTube'dan bir sürü video açıp izliyordum. Keyif yapıyordum. Gitti, şimdi aslında spor yapacağım. Ben YouTube'dan spor videoları izliyordum. <laughs> Hayır ya. O hırsız yüzünden, hırsız yüzünden. Neredesin? Seni pislik hırsız. Gel buraya, geri gel. Seninle tekrardan yüzleşeceğiz. Neredesin? Duyduğunu biliyorum. Geri gel. Gitmiş galiba ya.
<laughs> Aa, seni yıllardır soyamıyordum. Sonunda soydum. Çok güzel bir hırsızlık oldu he. Bak bağırıyor oradan, bak bak. Bana bağırıyor. <laughs> Ben çok uzaktayım. Bu ağacın arkasında duruyorum. <laughs> Hadi görüşürüz.
Sen görürsün, tamam mı? İntikamım daha öncekilerden çok çok daha kötü olacak. Sen göreceksin hırsız. <laughs> Şapşik hırsız. Benim gerçek zulamı bulamadın ki.
Dur bakayım şu yine kahroluyor mu? Üzülüyor mu? <laughs> Bütün altınları falan çalındı sonuçta. Bir dakika lan. Bir dakika ya, ne oluyor orada? Ne? Ne?
Orada 3-5 tane altın vardı. Şunlara bak şunlara. Of, hala çok zenginim dostum. <laughs> Toplayayım da kokusu duyar birazdan gelir zaten. <laughs>
Nasıl olur ya? Beni kandırmış. Sahte altın kasalarımı koydun sen oraya. Sen görürsün. Bu akşam da geleceğim. Bu akşam da geleceğim. Bu akşam da geleceğim.
Gel bakalım hırsız. Senin için güzel bir hazırlık yaptım. <laughs>
Hadi bakalım. Bu akşam o bütün altınlarını çalacağım. Göreceksin. Maymuncuk. <laughs> Bu sefer hatırladım. Aa, yeri bile şey yapmış. Altından yapmış. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Bunu nasıl çıkaracağım? Bunu nasıl çıkaracağım buradan?
Selamın aleyküm. Oo, kimleri görüyorum ya? Merhabalar hırsız bey.
Aleykümselam. Aa, bir dakika ya. Sen <laughs> fena yakalandık galiba. Bir şey diyeceğim. O şalter de ne yanındaki?
Bu şalter mi?
Evet o şalter. Ne ki o? <laughs>
Çok merak ediyorsan gösterebilirim.
Aşırı merak ettim ya. Bir göstersene.
O zaman şöyle bir basalım.
Aa!
<laughs>
<laughs> Ay, zor çıktım be. Zor çıktım. Entten zor kurtuldum Allah'ım. Ama sana göstereceğim. Çok yeni arkadaşlar edindim. Ejder! Of of, ne güzel uçuyor ya. Yardım edeceksin bana dostum. Tabii ki.
Bu ses de ne ya? Oh! Ejderha uçuyor. Bu nasıl gelmiş ki entten? Hayır ya. Eve saklanmam lazım. Hatta uyuyayım. Git evimden uzak dur. Ha, evimin tepesinde uçuyor. Şuna bak, beni korkutmaya çalışıyor resmen. Git. Git buradan. Burası benim evim, git. Anam. Ne yapacağım ben şimdi?
<laughs> Vay be Ejder abi, ne uçuyorsun be abim benim be.
Ne yapacağım ben şimdi? Evimi paramparça ediyor. O kadar emek verip yaptığım evin durumuna bak. <laughs> Büyük planımın parçası şimdi başladı.
Vur Ejder abi vur. Devam et abi. Paramparça yap evini. <laughs> Korkudan altına yaptı galiba. Sesi geliyor içeriden. <laughs>
Pişt, pişt. Ejderha buradayım. Hop hop. Buradayım. Şapşik hırsız. Sen de bak buradayım. Hadi hadi. Hadi yakalayabilirseniz yakalayın beni.
Ejder abi, Ejder abi şuraya doğru kaçıyor. Koş yakalayalım.
Hop buradayım. Gelin gelin. Hadi bakayım.
Ejder abi şu tarafta, gel koş yakalayalım. Yani sen uç.
Bay bayın.
Aa, anam.
<laughs> Oh be, bunlardan kurtuldum. Şunu da kırdık mı bir daha hayatta gelemezler. Gayret. Hadi kırıl kırıl. İşte bu. <laughs> Artık benimle asla uğraşamazlar. Hadi bay bayın.